Nevşin Mengü'nün zaman zaman yayınlamış olduğu videolar olay oluyor. Son videosu ise ses getirdi. Dayının biri AVM'ye gidiyor. AVM'de bir video çekiyor. Restoranları gösteriyor. Bakın işte diyor. Aç olsak diyor bu mekanlar dolar mı? Nevşin Mengü de bunun üzerine yayında şu ifadeleri kullanmış. O AVM'lere giden halk zaten fakir halk. O restoranlara fakir halklar gidiyor. Fakir kesim gidiyor. Parası olan zengin kesim zaten kaliteli mekanlara gidiyor. Oralarda ne işi var diyor. Haksız mı? Haklı. Zincir şubesi olan restoranlarda parası olanın ne işi var? Ara sokaklarda kimsenin gitmediği daha lüks mekanlara gidiyorlar. Denize sıfır mekanlara gidiyorlar. Veya manzarası güzel yerlere gidiyorlar parası olanlar. Bir kesim AVM'lere gidiyor. Ne için gidiyor? Dolaşmak için, gezmek için gidiyor. Sanırsınız herkes AVM'lerden gidip mod, bot, kot her neyse alıp çıkıyor sanıyorlar. Alanlar da kredi kartıyla alıyor zaten. Kredi kartı borçlusu sayısı epey bir fazla. Siz şimdi kalkıp AVM'lere bakarak, AVM'lerdeki restoranlara bakarak her şey güllük gülistanlık derseniz yanlış yaparsınız. Bir kesimin parası var. O parası olan kesim işte kafelerde, restoranlarda, AVM'lerde, alışveriş merkezlerinde, mağazalarda boy gösteriyor. Sonra herkesi onlarla sıralıyorlar. Aynı kefeye koyuyorlar. Ya öyle de bir kesim var ki emekli maaşıyla kirasını ödedikten sonra çoluğundan çocuğundan destek almadan yaşayamıyor, geçinemiyor. Öyle bir kesim var ki asgari ücretle çalıştığı için eve kendini akşam zor atıyor. Bunları konuşmuyorlar. Toplumun belki %20'sini, belki %30'unu gündeme getirerek bakın kafeler dolu, bakın AVM'ler dolu, bakın restoranlar dolu diyerek böyle algı yürütüyorlar.